Yapacaksın lan şey? Ne yapacaksın? Zehir mi koyacaksın? Atıyorlar hala lan. Serhat. Pasaport da gitti. Ne yapacaksın abicim? Bana niye üstten konuşuyorsun? Ha? Bana niye İtalyan şeyi takmışsın?
Emel Hanım, sizi böyle alabilir miyim?
Ne yapacaksın abicim? Ne yapacaksın? İtalyan olmuşsunuz abi. Biz Türk'üz lan! Türk'üz! Turkish Power! Böyle adam olun abicim. Böyle bizi saklar. Türk'üz diyoruz lan. Bizi orada yok kontrolü alıyorlar. Yok benim şeyimi çiziyorlar buradan. Yok 17'den 8'e atıyorlar. Nedir lan bu? Nedir lan nedir? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Lan beni... Ne yapacaksın lan? He, ne yapacaksın oğlum? Bakıyorsun öyle bok bokla. Ne yapacaksın lan? Anda geliyor ha bu karı. Baksana lan!
Şşt, ne bağırıyorsun ya?
Bana böyle abicim, bana gelmiş.
Bak sakin ol dostum bak. Bana bak bak sakin.
Abicim bak beni ama tutuyorsun, beni tutamazsın abicim.
Bak niye tutamazmışım seni ya?
Benim 10 tane fabrikam var ama.
Olabilir işte 120 tane de fabrikan olabilir ya.
Ya beni bırak abi. Ya beni bırak.
500 tane fabrikan da olabilir.
Benim 10 tane Ferrari'm var.
Bu kadar insan rahatsız etme hakkın var mı senin?
Ya boş. Abicim boş konuşmayın, tamam mı?
Sen boş konuşuyorsun bak şimdi.
Boş bak.
Bak sen boş konuşuyorsun.
Boş konuşuyorsunuz abicim.
Bak bu kadar insan rahatsız etmene hakkın yok.
Abicim bana ne ya? Ya gelmiş karı burada eliyle şey yapıyor ya bana.
Bak böyle bir... Tamam bak sakin ol, yardımcı ol.
Yok beyefendi onu alacaksın, onu alacaksın. Yok böyle şey yapıyor.
Tamam bak sakin ol, sana yardımcı ol.
Ya böyle bir şey var mı abicim?
Tamam sen ne istiyorsun? Ne talep ediyorsun bizden?
Abicim ben o karının işten çıkmasını istiyorum, tamam mı?
Ya bu şimdi bak.
Ben o karı bana öyle, ben müşteri her zaman haklıydı hani.
Bak bir şikayetin varsa şikayetçi olursun.
Ben buna 10 bin lira para verdim.
Tamam bak bir şikayet.
Yanındaki karı 4 bin lira vermiş, tamam mı?
Bak şikayetin varsa şikayet.
Bir de beni geliyor arkaya atıyor ya.
Ya tamam bak sakin ol bak bir.
Ya bir de geliyor üstüne.
Ya bak bir şikayetin varsa gel karakola götüreyim şikayetçi ol canım kardeşim.
Abicim. Abicim bir de üzerine geliyor kadın, tamam mı? Bana diyor ki yok beyefendi siz şey yapamayacak. Yok beyefendi öyle olacak. Yok yetkilileri çağırırım. Yeter lan. Bu ne evladım?
Bak diyorum ki gel sakin ol.
Bu ne evladına bak ya.
Bana bak.
Gel.
Bak bir şikayetin varsa gel karakola götüreyim seni.
Abicim gelsin ya.
Bak onu da karakola götüreceğim seni de gel.
Abicim işten at.
Tamam gel. Bak sen şikayetçi ol.
Abicim işten atıyor.
Bak.